Gelir vergisinden muaf kısım her yıl değişiyor. Dolar bazında ne kadar oluyor acaba? Dolar bazında yaklaşık sabit bir değeri var mı diye sormuş bir arkadaşımız. Hesaplayalım. İlk önce tabii ki e, yıllık ortalama dolar kurunu bulacağız. O yıla denk gelen Türk lirası vergi dilimini bulacağız. Bölerek dolar vergi dilimini bulacağız. Bu vergiden muaf kısım gelir vergisinin ikinci dilimine denk geliyor. Onu da şuradan görüyoruz. seksen altı slash bir C maddesi. Bu hukuk, hukuk maddeleri beni çok sıkıyor ya. Gerçekten okumak darlıyor, darlanıyorum. Tev, tevkifata, tevkifata tabi tutulmuş menkul ve gayrimenkul sermaye iratına ilişkin beyanname vergi sınırı yüz elli bin T L'dir diyor. Gelir vergisinin ikinci gelir dilimi. Yani her yıl gelir vergisinin ikinci gelir dilimini buraya yazmamız gerekiyor. Ve ortalama dolar kurunu yazmamız gerekiyor. Sonra da onu ona böleceğiz. Yazalım. iki bin on sekiz yılından başlayalım. otuz dört bin T L. iki bin on dokuz yılı. iki bin on yediyi de yazalım hatta, daha geriden gelsin. on üç bin T L. Şöyle yapalım. on üç bin. iki bin on sekiz, pardon otuz bin, on üç bin. otuz bin, otuz dört bin. iki bin on dokuz yılı kırk bin. iki bin yirmi yılı kırk dokuz bin, iki bin yirmi bir elli üç bin. kırk dokuz bin, elli üç bin. Doğru mu yazdık? Tamam. iki bin yirmi iki yetmiş bin, iki bin yirmi üç yüz elli bin. iki bin yirmi üç devam ettiği için an itibariyle onu yazmayalım. Sağlıklı bir veri olmaz. iki bin yirmi iki yetmiş bin. Şuraya da, aa, pardon yanlış şey yazdık. T L, şuraya dolar kurlarını yazacağız. Yani böyle canlı yayında çekerek anlatıyorum, eğitici, öğretici olsun diye. Ben nasıl, neye nasıl baktığımı da gösteriyorum. Bir hatam varsa da ona göre bakarak düzeltirsiniz. Bazı arkadaşlar bundan sıkılıyor. Sıkılıyorsanız size ayrıca video yapabiliriz veya e, izlemeyebilirsiniz. Taksim'den aşağıdır. Çok da umurumda değildir. iki bin yirmi iki on altı nokta elli yedi.
on altı nokta elli yedi. Şuradan başlayalım. iki bin on yedi aşağı çekeriz. üç virgül altmış dört, dört virgül seksen bir, üç virgül altmış dört, dört virgül seksen bir. iki bin on dokuz beş altmış yedi, iki bin yirmi yedi sıfır bir. yedi sıfır bir sekiz doksan bir. Dolayısıyla baktığımız zaman dolar bazında sabit bir değer söz konusu değil, giderek de düşüyor. Yani siz şu yıllarda sekiz bin dolar, yedi bin dolar gelirim var ve vergiden muafım diyorsanız şu yıllarda değilsiniz. Böyle bir şey yok. Tamam. Doğru mu yaptık? Bir daha sağlamasını yapalım. Şimdi vergi dilimleri kullanılıyor. Gelir vergisi. Bu maaşların da vergiye tabi tutulduğu şey bu. Şu ikinci kısım Eurobondlar ve e, temettülerin gelirinin yarısı. Yani Eurobond gelirlerinin toplamı ve temettü gelirlerinin yarısı. Bu miktarı aşarsa vergi veriyorsunuz. Şuraya gelirse başka bir dilime geçiyorsunuz. Burada başka bir dilime. Burada da başka bir dilime. E, dolayısıyla dolar bazında bunun sabit olması söz konusu değil yıllara göre, geçmiş yıllara göre baktığımızda ya da yakın bir değer olması da söz konusu değil. E, şu dilimleri de aslında tek tek yazmak lazım değil mi? Birinci, ikinci şey ona, ona kadar değişmiş. Evet, bakmışken ona da bakalım. Hesaplayalım. Dolar kuru T L şu bir, birinci kademe, birinci kademe dolar. Şuraya T L ikinci kademe, ikinci kademe dolar. Bunu aslında Python'la otomatik yapabiliriz. Scratching mi deniyordu ona? Otomatik verileri alıp yazıp yazı rahatlıkla yazabiliriz de. Neyse, böyle elle yazalım şimdilik. Bir de ikinci kademeye yazalım, bırakalım. Diğerlerinde alakanız varsa kendiniz yapabilirsiniz. iki bin on sekiz şu.
otuz dört bin, seksen bin. Değil mi? Bir dakika, hangi yıldık? iki bin on sekiz, iki bin on yedi bu. iki bin on yedi otuz bin, şuraya alacağız yetmiş bin. iki bin on yedi yetmiş bin, iki bin on sekiz seksen bin. Şu aşağıya yetmiş bin, seksen bin, iki bin on dokuz doksan sekiz bin, yüz yirmi bin, yüz otuz bin, yüz yetmiş bin, on dokuz bin dolarken düşerek on bin dolar. Bu da öyle. Yani birinci soruyu cevaplarsak öyle bir şey söz konusu değil. İkinci soru primli ve iskontolu Eurobond nedir? Vergi optimizasyonu nasıl yapılır? Bunu ayrı bir videoda yapalım. Kaç dakika oldu? sekiz dakika oldu. Bu da bir sekiz on dakika sürer. Bir sonraki videoda bunu cevaplarız.